Bir şey istemeyiz ama futbolun içinde olan şeyler. Ben şansımızın iyice azalacağını düşünüyorum. Aksi takdirde Akhisar'ın yenilmesi lazım, Göztepe'nin yenilmesi lazım.
Bence de.
O açıdan bu maç çok önemli. Siz Grup Mavi Şimşek olarak açıkta bugün şov var mı? Neler yapacaksınız?
Evet, var, var, var. Evet, konfetiler, havai fişekler, ondan sonra sis bombaları falan, artık ceza falan dinlemeyeceğiz. Sonuna kadar takımımızı ateşleyeceğiz, sonuna kadar destekleyeceğiz.
Evet. Evet.
Her maç olduğu gibi, 10 yıldır olduğu gibi yine de desteğimizi devam. Ama Allah göstermesin bir mağlup olduğumuz zaman da ben bu takım güçlerine artık
Biz inşallah galibiyetten bahsedelim. Mağlubiyeti hiç ağzımıza almayalım. Siz yıllardır Kütahyaspor'u hem içeride hem deplasmanlarda destekliyorsunuz. Bugün ben sizden şunu rica ediyorum. Önümüzde önemli bir Afyon maçı var.
evet.
Göztepe seyircisinin malum gittikleri yerlerde çıkartmış oldukları olayları herkes tarafından bilinmekte. Bunlara karşı bir önlem alındı mı? Taraftar sağduyulu olacak mı bu maçta?
Evet, biz taraftar olarak Göztepe taraftarıyla falan işimiz yok. Biz sadece kendi takımımızı destekleyeceğiz. Yani herkes ne yaparsa yapsın. O emniyetin işidir.
Evet.
Bizi ilgilendirmez. Emniyette gereken tedbirleri almıştır sanırım.
Evet.
Biz sadece takımımızı destekleyeceğiz.
Peki, teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Muttalip senin görüşlerini alalım.
Sağ olun.
1-0 olsun bizim olsun diyoruz artık. Bu saatten sonra kayıba tahammülümüz yok.
Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar görüşlerinizi alalım. Evet. Grup
Mavi Şimşek! Her yerde en büyük şimşek! Her zaman her yerde en büyük şimşek!